Bu toplantımızın nedeni Osman Asan arkadaşımızın ikinci evladı olan, iki, ikinci evladı olan ismi neydi evladım?
Serdar.
Serdar'ın askerlik töreni için buradayız gibi Kur'an okutmuş, Allah kabul eylesin. Nereye çıkmıştı askerliği evladım?
Aydın.
Aydın. Aydın'da benim kızım okuyor. Ee, bölümü ne Osman?
Jandarma.
Jandarma. İyi, Allah hayırlı eylesin. Allah herkese e, askeriye e, gönderecek evlatlar yetiştirmeye, hayırlı evlatlar yetiştirmeye nasip eylesin.
He.
Şimdi ben de dolayısıyla biz e, ülkemiz çok savaşlar, basiretler, şehitler vermiş.
He.
Yazdığım iki tane as, e, askerle alakalı veya milli duygularla alakalı şiirim var, onu okuyayım.
Gel, gelemez misin orada?
Ne ondadır ne bunda. Vatan ilde değil dile dolanınca.
Tamam tamam.
Gönül yürek ister can bedel. Yalan olur ancak samimi işten olmayınca. Ecdat olmuş bir arada hep birlik. Tek yürek, tek saf. Muharebe savaş alanında. Lazı, Kürdü, Çerkezi, Türk'ü hep bir ağızda. Mehmet'imin içtiği şehadet pınarında. Gerekirse topyekün hep bir ölelim. Vatanı hep bir ulus, bir nimet görelim. Cumhuriyet ilkesiyle yücelip hep yükselelim. Önümüze çıkan böğrü yitik, sinsi düşmanları ezelim. Ne ondadır ne bunda, yiğitlik, hak, adalet, doğruluk, iman yolunda. Soyum içti şehadet hak pınarından, hak, Kur'an, Muhammed ümmetin yolundan. Ne basiretleri atlattık biz, kötülüğü yaydınız hep siz. Kan gözyaşı akıttınız, mağdur olsak da biz. Mehmet'imin içtiği şehadet pınarında. Şimdi dimdik ayakta on bin yıllık tarihiyle Göktürklerden Osmanlı'ya doksan yıldır cumhuriyetiz biz. doksan kanımız aktı, hilaline gönlümüz sel oldu aktı. Sakarya, Sarıkamış, Dumlupınar, Çanakkale'de şehit bıraktı.
Merve'ye gidiyor.
Memleket, bu memleket bizim memleket.
Gel, gelemem diyor.
Durun, durun ağalar beyler. Memleket için birlik olmaya değer. İçimize düşürdüler bin bir elem bir keder. Memleket, bu memleket bizim memleket. Analar, analardır yiğit doğuran. Fitnedir bizi bize kırdıran. Genç genç fidanları şehit olan. Memleket, bu memleket bizim memleket. Horasan'dan göç eyledik, geldik Anadolu'ya. Bu toprağı iskan edip memleket yurt eyledik. Doğu, batı, kuzey, güney demedik. Her karışına şehit verdik. Memleket, bu memleket bizim memleket.
Tarih, tarih Türk'ü asla tutsak anamaz. Toprağını namus bellemeyen yaramaz. Anan bacın ağlar da yürek yarası dayanmaz. Memleket, bu memleket bizim memleket. Kürdü Yörüğü, Lazı Çerkezi, Tatarı herkesi. Güzellikler kaynıyor yurdumun dört bir köşesi. Bağrında barındırıyor, barındırıyor bu topraklar herkesi. Memleket, bu memleket bizim memleket. Aynı çatı altında dimdik durmalı. Olsun gönüllerde birlik, sevgi her daim olmalı. Vatana, bu toprağa yan gözle bakanın alnının ortasından vurmalı. Memleket, bu memleket bizim memleket. Hak vermiş ki bize öyle bir servet, nizama uyarsan sana olur bu topraklar bir nimet. Gönüllerde sevgi besle ki sana olsun bir devlet. Her köşesi güzel, her köşesi ayrı bir cennet. Memleket, bu memleket bizim memleket. Bize bir nifak, Türk'ten Kürt'e, Kürt'ten Türk'e olmuyor hiç düşman. Bu gaflete düşüyor oluyor bin pişman. Biz hepimiz biriz bir. Ecdadımız etmiş tekbir, ant içmiş, bedel vermiş. Memleket, bu memleket bizim memleket. Ülen kahpenin dölü, ettiğin yeter. Nifak tohumları eken bir gün olur topyekün biter. Resul der ki memleket deyince film biter. Memleket, bu memleket bizim memleket, bizim memleket.
Yaktı kül etti Resul'ün hasreti canıma yetti. Öyle bir sevda ki yaktı kül etti Resul'ün hasreti canıma yetti. Bitire bitire beni tüketti. Canımın cananı ya Resulallah. Bitire bitire beni tüketti. Canımın cananı ya Resulallah. Al beni yanına ya Resulallah. Bas beni bağrına ya Habiballah. Bu canım yoluna kurbandır senin. Al beni yanına ya Resulallah.
Özledim Resulü Medine'dedir, gidemedim ona hayli senedir. Özledim Resulü Medine'dedir, gidemedim ona hayli senedir. Medine gülleri tane tanedir, canımın cananı ya Resulallah. Medine gülleri tane tanedir, canımın cananı ya Resulallah. Al beni yanına ya Resulallah, bas beni bağrına ya Habiballah. Bu canım yoluna kurbandır senin. Al beni yanına ya Resulallah.
Hocam cürmümü ilave edebilir miyiz peşinden? Cürmümü.
Ey rahmeti bol padişah, cürmüm ile geldim sana. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Subhanallah, Sultan Allah, her dertlere derman Allah. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Ey rahmeti bol padişah, cürmüm ile geldim sana. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Subhanallah, Rahman Allah, her dertlere derman Allah. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana.